Hadi bakalım, bitireceğiz bugün bunu. Hemen bunu bugün bitireceğiz. Benim için bu çok kolay artık arkadaşlar. Çünkü ben 6. dünyaya geldim. Size daha göstermedim bunu. O yüzden hemen size nasıl bitirdiğimi gösteriyorum. Hemen hemen. Bunlar benim için şu an çok kolay. Ama yani ben 6. dünyaya geldiğim için normaldir. Benim için bu şu an çok kolay. Yani arkadaşlar hemen bitiriyorum zaten. Gördüğünüz gibi hemen bitiriyorum ben bunu. Arkadaşlar hemen hemen. Çok az kaldı ve bitirdim neredeyse. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bitti. Bu videoda bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın ve hepinize bay bay.